Terörsüz Türkiye ikinci açılım süreci ilk Devlet Bahçeli'nin açıkladığı tarihlerde özellikle Akrep Burcu'nda bir gökyüzü ay fazı vardı. Şimdi bu süreçler yine yaz aylarına geldiğimizde böyle bombardımana tutulmuş gibi haberler gelmeye başladı. bin dokuz yüz seksen dört yılından beri Türkiye'de P K K ile ilgili çok acı süreçler yaşadık aslında. Şimdi ikinci açılım sürecinin işte silah bırakma vesaire bunlar zaten hep öyle <laughs> gökyüzünün hiç iyi olmadığı zamanlarda oldu aslında. Ve burada handikapları olduğunu da gösteriyordu. Açıkçası benim fikrim şu yönde Buket Hanım, e, ya da öngörüm diyelim. Ben bu sürecin çok böyle kalıcı bir süreç olduğu kanaatinde değilim açıkçası. Bunu bir tepki çekmek için söylemiyorum.
Hı hı.
Sadece P K K'nın da kendi haritasını incelediğim için artık bir harita bir son bulma sürecinde. Evet, bir son bulan bir süreç var. Fakat ben bu yapının farklı bir yapı olarak tekrar ortaya çıkma ihtimalini daha yüksek görüyorum. Hatta çok aslında söylemek istemedim. Venüs Aslanı tatlış tatlış konuşunca şimdi bu Eylül tutulmaları maalesef terör eylemlerini, bombalı eylemleri, işte bankalar, hastaneler, hava yol, yani havalimanlarında bazı sabotaj ihtimallerini veriyor. Yani P K K'nın tasfiye süreci ya da silah bırakma sürecinin ben bu süreçte, yani bu gökyüzü hareketleriyle çok olumlu bir noktaya gideceğini şu an için düşünmem. Fakat hani seçimlerden sonra yeni gündemler belirlenir, işte yeni farklı sistemler kurulur. Belki burada güzel olabilir. Fakat P K K'nın haritasına baktığımız zaman aslında onun yeni bir yapılandırma olarak başka bir yerden doğduğu kanaatindeyim.